Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri. Sektörler arası Türkiye yolculuğumuza başkent Ankara'dan devam ediyoruz efendim. Altındağ'dayız ve Plastmob'a konuk olduk. Yanımızda firmanın yönetim kurulu başkanı Sayın Osman Akcan bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba.
Evet, ben 1969 Merzifon doğumluyum. Emekli deniz astsubayım. 30 yıl silahlı kuvvetlerde görev yaptıktan sonra emekli oldum ve bu mobilya sektörüne girdim. Şu anda üretimle ve satışla ilgili devam ediyoruz. Biz daha çok genç odası üzerine çalışıyoruz. Burada ağırlığımızı plastik ve ahşabın birleşiminde oluşan arabalı yatak diye ifade ettiğimiz yatak üretiyoruz. Burada biz önceliğimiz kaliteli ürün, sağlıklı ürün ve ekonomik ürün üretmekti. Bunu da başardık. Genelde 3 yaşla 13 yaş arası ailenin tercih ettiği bir ürün ve bu yaş grubunu severek, isteyerek alıp kullanıyorlar. Arabalı yatak karyolamız var. Onun dışında çalışma masası, işte ikili, üçlü, dörtlü dolaplarımız, komodin, şifonyer. Yani bir genç odasında bulunması gereken bütün ürünler artı bir arabamız var, öyle tarif edeyim. Biz 2 yıl garanti veriyoruz. Teknik servisimizi bayağı büyüttük ağımızı. Kurulumunu, montajını yapıyoruz. Ondan sonra bir sorun çıkarsa, çok şükür şu ana kadar bir geri dönüş olmadı ama olduğu takdirde servis ağımız var. Hemen gelip müdahale edebiliyorlar. Dediğim gibi biz burada yaklaşık 6 ay bir Ar-Ge çalışması yaptık. Sağlığa uygun olacak, kaliteli olacak, ekonomik olacak. Bu üç ürünümüzü bu üç olay üzerine yoğunlaştırdık ve bunu başardık. Şu ana kadar herhangi bir şikayet almadık çok şükür. Bu tek kişilik yatak, yani 90'a 1.90 dediğimiz yatak ölçüsüyle kullanıyoruz. Yani bu ürünü alan evinde zaten bu yatağı varsa tek kişilik yatağı o da kullanabiliyor. Standart ölçülerimiz var, yatak ölçülerimiz var.
Evet sevgili izleyiciler, bugün Ankara Altındağ'daydık. PLASTMOB'a konuk olduk sizler için. Çocuğunuzu sevindirin diyoruz. Herkesi bekliyoruz. Hoşça kalın.